Merhabalar. Bugün dokuz Mart ve gelin önce bir kutlama yapalım. Bugün ve yılın kalan üç yüz altmış dört günü boyunca kutlanacağına emin olmak istediğimiz Dünya Canlılık Günü biz kadınlara, biz erkeklere, biz çocuklara, yaşlılara, ağaçlara, kuşlara, çiçeklere, böceklere, balıklara kutlu olsun. Gelelim sorumuza. Bu dünyada kim daha fazla yaşama hakkına sahip? Bunu size düşündürten nedir? Bu dünyada kim daha çok saygı görme hakkına sahip? Bunu size düşündürten nedir? Sizce bu dünyada kim daha fazla sevilme hakkına sahip? Size bunu düşündürten nedir? Kendinize iyi bakın. Çünkü siz kendinize iyi baktığınızda bütün olarak hepimiz daha iyi olacağız ve bütün olarak hepimizin daha iyi olmaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Kendine iyi bak.